Günaydın. Ece. Saçlarımdan görüyorsunuz. Bugün Cizre yolcusuyuz. Cizre Silopi gideceğiz. Kız görmeye gideceğiz. Abim için kızın ailesiyle konuşacağız. Yani inanılmaz <laughs> bir gün bizi bekliyor. Çekebildiğim kadarını çekeceğim. Bu akşam da YouTube'a yükleyeceğim. Hazır olun. Şimdi simit almaya gideceğim. Canım çok fazla simit istiyordu dündendir. O yüzden simit almaya gideceğiz. Şimdi bakalım. Şey gibi hissettim kendimi. Biz okula geç kalacağız. <laughs> Evet, biz hissettim kendimi. Neyse. Hadi bakalım gidelim. Şimdi ilk önce fırına gideceğiz. Fırına 2 tane simit alacağım. Çıkacağım. 2 tane 3 tane simit alacağım. Öyle. Ondan sonra da eve gideceğiz. Kahvaltı yapacağız. Ben üstüm hazır. Bu şekilde gideceğim oraya. Sonra oradayken de abimin bir tane evi var Cizre'de. Oraya gideceğiz. Orada da üstümü işte tam değiştireceğim. Hani tam kıyafetimi orada giyeceğim. Asıl kıyafetimi orada giyeceğim. Böyle tatlı tatlı bir şey olup çıkmak istiyorum. Bakalım. Ondan sonra daha artık başlayacağız yani. Yani başlayacağız, valla başlayacağız. Daha sonra gideceğiz işte kızın evine, Silopi'ye yani. Bakalım, hadi bakalım arkadaşlar, ben artık daha kaçar. Yolu da böyle az buçuk çekebilirsem çekeceğim. Ondan sonra işte orayı göstereceğim. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Yoldayız. Artık kameraya doğru gideceğiz. Işık tam yok. Şu an. Yol bitti. Tekrardan hellowriiii birazcık mola verdik. Mardin'deyiz. Burası da Mardin. Eski Mardin. Daha ilerisini görmedim ama göreceğiz. Çekebileceklerimi çekerim. Hadi bakalım. Birazdan da koyacağız. Dedik biraz mola verelim. Ondan sonra daha gideceğiz. Arabamız. Yukarı gidiyoruz. Sonra yukarıyı görebilirsem çekeceğim. Edemem yukarı kadar gideyim. Arabayla çekerim. Şimdi daha gidiyoruz. Ne bekliyoruz? Kahve alacakmış. Hadi gidelim.
Yok.
Mardin
Alışmış
Her full Mardin.
Yani olsa da orada gelip bize yaparlar. Burada hazırlık yapar. Ama fayda etmez. Biraz.
Anne sadakati görünüyor. Baksana. Baba diyor ki şu an bütün konakların hepsi şeymiş. Turistik yer.
Aynen.
Konaklar. Ya sen niye bizi yok? Hasan Tepegül ve İsmail Dedegül yapsaydı şu an. Belki de biz de konakta oturuyor olurduk. Şu an. Ay çok sıcak. Sıcak. Dayı <laughs> şarap evi.
Burada Süryaniler sabah çok çıkıyor.
Evet, biz vardık. Şu an Cizre'deyiz. Biraz dinlenelim, kendimize gelelim. Ondan sonra hazırlanacağız artık. Hadi bakalım. Evet, ev turu yapmak isterdim ama hızlı hızlı hazırlanmamız lazım. Hazırlanacağız. Şimdi taklarımı birlikte böyle üst üste taktım. Şimdi hazırlanalım. Saçlarım makyaj şudur budur. Hadi bakalım. Hadi artık hazırım. Bakın. Bakın kız. Benim kolyemi de düzelteyim. Evet arkadaşlar, artık hazırız. Saçlar tamam. Her şey tamam. Artık gidiyoruz. Evet.
He. Ne dedim hele nerede şey yapsak.
Neredeyiz? Bahar ablamın evindeyiz.
Bahar ablanın evindeyiz. Hayvandı.
En çok hangi teyzeni seviyorsun?
Hayvan teyzemi.
Peki ben en çok kimi seviyorum?
Eylül.
Peki nene en çok kimi seviyor?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Nene en çok çiçeklerini seviyor.
Yok, beni seviyor.
Vallahi en çok. Sana bir şey diyeyim mi? Bizden daha çok çiçeklerini seviyor. <laughs> Aynı çenene çık çık yapmışsın. Çiçek anne. Ağzına bak, çenene bak. Gördün mü? Aynı ben. Aynı ben. Sen kimin çocuğusun?
Hayvan.
Sen benim mi kızımsın? Sen kimin kızısın?
Örümcek ha.
Sen en çok anneşin kızı mısın yoksa babaşın mı?
Berkay.
Anneşin kızı mısın yoksa babaşın mı?
Bilmiyorum.
Söyle. Ben teyzemin kızıyım. İkisinde değil. <laughs> İkisinde değil. Hadi.
O da Vanlı. Yengem oluyor.
Ne yapacağım?
Eylül sen ne yapıyorsun Eylül?
Yo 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 baby.
Kız ne yapıyorsun sen? Aa, kimin böyle?
Şey çekiyoruz.
Senin mi?
Sen bu aradaki kimdi? Ben onu hiç bilmemişim. Hangisi? Sen dedin ya bu arada da var. Arada değil, düz düz. İleride he he.
Artık eve gidiyorum.
Düz ileride şey var.
Eylül. Eylül. Evet, geldik. Bay bay. Arkadaşlar bir şeyler yiyeceğiz. Sonra devam edeceğiz yolculuğumuza. Böyle merdivene çıkıyoruz. Yolculuğumuzu çıkıyoruz. Herkese tekrardan selamlar. Artık evimize vardık. Kısa böyle bir duş aldım. Üstümü hemen böyle giyindim. Artık yorulduk. Çok yorulduk. Bitkin düştük. Şimdi uyuyacağız artık. Ben uyumadan önce videoyu editleyeceğim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Artık klasik YouTuber sözlerini söylemek istemiyorum. Hatta YouTuber değilim ama siz ne yapacağınızı gayet iyi biliyorsunuz. Hepinizi öpüyorum. Biz daha başka, bambaşka vloglarda, daha başka başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.